Ohrid'deyiz. Burada dükkanları geziyoruz. Buranın incisi çok meşhur. Ee, şimdi biz de inci satan bir yeri gezeceğiz. Oraları göstereceğiz. Fiyatları öğreneceğiz. Hadi birlikte girelim.
Burası inciye dair ne ararsanız bulabileceğiniz bir dükkan. İçeri girdiğimizde bizi ilk olarak tezgahtaki küpeler karşılıyor. İçerisi çok ferah ve ürün çeşitliliği çok fazla. Bir an neye bakacağımızı şaşırıyoruz. Tabii ki de gözümüze hemen kolye ve bileklikler çarpıyor. Bileklikler on eurodan başlıyor. Kolyeler ise yirmi eurodan başlıyor. Orta büyüklükteki bir inci kolye ortalama kırk elli euro civarında. Küpelerin fiyatı yedi eurodan başlıyor. İncinin boyutu arttıkça fiyat da artıyor. İsterseniz kendiniz bu şekilde beğenip birbirlerine uydurarak set yapabilirsiniz. İsterseniz de orada hazır olan setler de var. Setlerin ortalama fiyatı yetmiş euro civarıydı. Yine radyum kaplı gümüş kullanılmış, oldukça kaliteli ve şık görünüyorlar. Ayrıca tüm ürünler sertifikalı. Orijinal üründür, içiniz rahat bir şekilde tercih edebilirsiniz. Ohrid incisinin özelliğinin ne olduğunu sorduğumuzda bize Ohrid incisinin bildiğimiz istiridye'den çıkan inciden farklı olduğunu söyledi. İnci yapımında istiridyenin sedef katmanının ve balık pulunun kullanıldığını anlattı. Bu tekniği burada sadece iki dükkan biliyormuş ve kimseye öğretmiyorlarmış. Siyah ya da pembe renkte inci elde etmek için bu özel sıvıya pigment ekliyorlarmış. Orijinal olanı beyazdır ama talep olduğu için renkli de üretim yapıyoruz diyor.
Yüzükleri genel olarak tek incili sade modellerdi. Ancak gösteriş sevenler için seçenekler var. Yüzüklerde yine gümüş kaplama ve zirkon taşlar kullanılmış, parmakta çok şık duruyorlar. Biz ürünleri incelerken çalışanlar da sağ olsunlar bize çay ve elma ikramında bulundular. Kocaman ve çok lezzetli elmaları müşteriler için hep tezgahta. Giderseniz mutlaka tadına bakın. Burada hem günlük kullanabileceğiniz hem de özel günlerde tercih edebileceğiniz birçok model bulunmakta. Zor olanı hangisini alacağınıza karar vermeniz. Kolye mi bileklik mi derken ben kendime çok şık bir broş aldım. Ohri'den bana bir hatıra kalmış oldu. Eğer Ohri'ye gelirseniz buraya uğramanızı ve inci almanızı tavsiye ederim.
Şimdi Ohrid'de e, meydandan biraz çarşıya doğru ilerleyince Abidin isimli inci ve gümüş satan e, bir abimiz var. Bu abimiz Osmanlı'dan kalmış buraya bu aileler. E, gerçekten hem çok kibarlardı hem çok cömertlerdi. Değil mi?
Evet.
Böyle kocaman kocaman elmalar vardı dükkanda. Gelenlere onu ikram ettiler. İşte çay kahve ikram ettiler. Fiyatta da yardımcı oldular. Çok güzel de modelleri vardı. Şimdi burayı özellikle söylememin sebebi e, burada bulunan az sayıda Müslümanlarda ve tabii Türk oldukları için de ekstra destek olmak istedik biz de. Ben böyle kendime çok güzel bir broş aldım. İçeride envai çeşit kolye, yüzük, erkekler için tesbih, e, bileklik böyle şeyler var. Gelirseniz mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Yani farklı dükkanlardan almak yerine bir Türkiye, bir Müslümana e, bence destek olmak çok daha kıymetli, çok daha değerli. E, bu şekilde hemen yeri de tarif edelim. Şimdi arkamızda meydan var, Ohrid Meydanı var. Bu meydandan düz ilerleyip çarşıda ilerleyince sağ tarafınızda kalıyor. Mutlaka bakın, tavsiye ederiz.